Arkadaşlar, gelin size evi tanıtayım. İsterseniz evi tanıtayım. Ee, ama ilk önce aşağıdan bir like atıp abone olursanız sevinirim. Yani göstermeden önce gösteriyorum. İlk önce salondan başlayalım. Bakın şöyle. Burada tabletimin kılıfı var. Şarjısı. Başka burada masam var. Boyamışım orayı. Bu da biber. Pizza yemişim. Bu da işte bu da yeleğim. Bu da yeleğim. Nasıl görmediniz değil mi? Bu da koltuklar. Bakın. Şöyle. Başka burada da örtüm var. Kitabım var. Arkadaşlar siz kitap okuyor musunuz? Ben okuyorum. Burada da işte şeylerim var. Şey merak etmeyin, daha çok var. Ve burada dış kapımız var. Gören var mı? Dur, ışığı açmamış. Görmüyorsunuz ya. Bakın şurada dış kapı. Gelin. Bakın. Kitap doksan dört sayfa. Görmediniz galiba. Benim montum. Neyse. Burası annemin odası. Merhaba. Ben nereye gidiyorum? Özür dilerim. Şimdi nereden başlayalım?
Tableti düşürüyordum lan az kalsın. Bak. Şurada böyle televizyon. Televizyon var. Böyle. Eski televizyon değil ama. Bak eski televizyon değil. Eski televizyon değil. Bizim bir şey söyleyeyim mi? Benim PlayStation dördüm var. O ikinci evimde. Arkadaşlar evin tanıtımı bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.